Ee, sevgili çocuklar, yine bir matematik dersinde birlikteyiz. Konu başlığımız açıyı tanıyalım. Matematik ders kitabı sayfa iki yüz yirmi ve iki yüz yirmi biri yapacağız. Hemen kitabımızı incelemeye başlıyoruz. Kitabımızdaki resimler bize zaten konumuz hakkında fikir veriyor. Bir bilgisayar kapağı açılmış, ee, ekran ve e, tuşların olduğu bölümle arasında bir açıklık olmuş ama aynı noktadan başlamış iki tane ışın. Aynı noktadan başlamışlar iki tane ışın. İki tane ışın kuralımız gereği aynı noktadan başlamış olacaklar. Ben evden bir pergel de getirdim size. Bakın pergelin iki ucunu açıyorum. Aynı noktadan iki ışın. Evet. Makasımızı açıyoruz. Şu noktayı kabul edersek iç kısımdaki keskin kısım aynı noktadan başlamış iki ışın. Yani e, şurada bir açıklık söz konusu oluyor. Ne oluyor? Şurada bir açıklık söz konusu oluyor. Açı, açıklık. Peki. Ee, evet, burada da yazmış zaten. Bunların e, ne diyor? Dizüstü bilgisayarın, dizüstü bilgisayarın ekranı ile tuşlarının olduğu bölümün arasındaki açıklık, pergelin kolları arasındaki açıklık, makasın bıçakları arasındaki açıklık açı modelleridir. Ne modelleriymiş? Açı modelleri. Ne modelleri? Açı modelleri. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Açımıza bakıyoruz. Şurada demin de gösterdik. Akreple yelkovanın arasındaki açıklık. Evet, dolabımızın köşesi, kapımızın aralığında istenildiği gibi, penceremizin köşesinde, masamızın köşesinde, iskemlemizin ayaklarının duruşunda, kitabımızda yaptık örnek olarak açıklıkları gördük. Kalem kutumuzda da açıklığı, defterimizde de açıklığı yaptık. Evet, şimdi kitabımıza dönecek olursak ne diyoruz? Bir başlangıç noktası var. Aynı ışındaki gibi. Ama bu sefer farklı olarak bir noktadan iki tane ışınımız, yani iki yöne doğru uzayabilen ışınımız olacak ve ikisinin arasında bir aralık olacak. İşte bu açının çizgi modeli. Açının bu ışınlarının her birine kenar adı veriyoruz. Başlangıç noktasına Bir sınırlama getirmiştik. Uzatamadığımızı belirtmek için nokta koymuştuk. Dolayısıyla oraya da köşe adını hatırlıyorsunuz, e, köşeler nokta ile gösterilir diye daha önceki çalışmalarımızda noktayı anlatırken sizinle paylaşmıştık. Açının evet iki kenarının kol ucundaki oklar açının kenarlarının istenildiği kadar uzatılabileceğini göstermek, göstermektedir diyor. Yani açının şu kollarını istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Farklı renkle yapalım. Daha rahat göreceksiniz. Açının bu kollarını istenildiği kadar ne yapabiliyoruz? Ama uçlarına mutlaka yine ne koymak durumundayız sevgili çocuklar? Ok. Çünkü ışın kuralı bu. Açının bir köşesi ve iki kenarı var. Açının bir köşesi ve iki kenarı var. Ne diyoruz açı için? Aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan, aynı noktadan çıkan, aynı noktadan çıkan iki ışının, bakın parmaklarımın arasında da açı modeli var. Değil mi? Onu bırakın, gövdemle kolum arasında da aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa açı adı verilir diyoruz. Kuralımız ne? Aynı nokta, aynı noktadan başlayacak iki ışın ve bir aralık söz konusu olacak. Bir açıklık oluşturacaklar. İşte şu açıklığa ne diyeceğiz? Açı adını vereceğiz. İki kenar ve bir köşeden oluşmuş olacak. Şimdi gelelim çevremizde gördüğümüz açı modellerine örnek vermemiz isteniyor. Çevremizde gördüğümüz açı modellerine birçok örnekler verebiliriz. Şöyle bir tahtamıza bakacak olursak, ders kitabımızı da alacak olursak e, sıramızdan ders kitabımızı da alalım. Evet. E, demin de söylediğimiz gibi akrep ile yelkovanın arasındaki açıklık diyebilir miyiz?
Evet. Akrep ile yelkovanın arasındaki açıklık diyebilir miyiz? Evet. Bu birincisi. Başka neler aklımıza geliyor? Evet, parmaklarımızın açılmış halleri. Demin resimlerde incelediklerimizi pek fazla yazmak istemiyorum ama mesela kapının açıklık durumları. Evet, kapımızı açmaya kalktığımız zaman şu kısımdaki evet açıklık durumları da bir açıyı oluşturur. Ne diyoruz? Ee, kapının açıklık durumları. Kapının açıklık durumları, açıklık durumları. Başka neler olabilir? Evet, ben size bir örnek daha. Kollarımı iki yana açıyorum. Hiç kıpırdamadan duruyorum. Evet, kolumla gövdem arasındaki aralıklar. Bakın, genişletebiliyorum. Evet, ne diyoruz? Ee, makasın açıklık durumları. Makasın açıklık durumları, açıklık durumları. Bunlar hep ne oluyor? Açıya model oluyor. Ee, açıyı daha geniş kapsamda tabii ki e, ileriki sınıflarda çalışacağız. Şimdi öğrendiklerimizi uygulayalım bölümüne geçmeden önce açı dedik, köşe var dedik. Aynı noktadan köşeler büyük harfle adlandırılır dedik. İki tane ışın çıkıyor dedik, arasındaki aralık. Bu ışınlara da kenar yani kol dedik. Evet, açı aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa açı denir dedik. Açının iki kenarının yani kollarının ucundaki oklar açının kenarlarının istenildiği kadar uzatılabildiğini bize anlattığını ifade ettik. Bir açı köşesinde bulunan harfle okunur dedik. Açılar büyük harflerle isimlendirilir dedik. Bir açı modeli çizdik. Başlangıç noktası, iki ışınımız adlandırdık ve A açısı diye okuduk. Haydi gelin şimdi öğrendiklerimizi bir değerlendirelim hep birlikte. Aşağıdan, aşağıdaki e, çoktan seçmeli soruları hep birlikte sizle cevaplandıralım.
Işın yalnız bir uçtan, ha sorumuzu okumadık. Işın aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulacağız. Işın yalnız bir uçtan uzatılabilir. Bu doğru. Doğru iki uçtan da uzatılabilir. Evet, doğru. Doğru iki uçtan da uzatılabilir. Evet, doğru diyoruz. Açının iki kolu iki köşesi vardır. Hayır, açının iki kolu bir köşesi var. Dolayısıyla yanlış cevabımız, yanlış cevabımız, yanlışı so- pardon. Evet, C şıkkı yanlış diyoruz. C'ye yanlış diyoruz. Evet, şimdi geliyoruz ikinci soruya. Işınla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Her iki ucundan uzatılabilir diyor. Her iki ucundan uzatılabilen kimdi? Her iki ucundan uzatılabilen doğruydu. Her iki ucundan uzatılabilen doğruydu. Işınla ilgili verilen, verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Yalnız bir ucundan uzatılabilir. Evet. Evet. Doğru cevabımız B. Ama C şıkkına da bir bakmamız gerekli. Her iki ucundan da uzatılamaz. Bu da yanlış. Bir ucundan ok çiziyoruz. Başlangıç noktası diyoruz. Evet. B şıkkımız. Aşağıdaki kalemlerden hangisi doğru modeline örnektir? Biraz önce dersimizde hep birlikte çalıştık. Pembe kalemimizin iki ucu da açıktı. Doğru modeline. Evet, onu aradım. Evet. Hangisi örnek? Zaten. Evet. Bu ışın modeline, B şıkkı ışın modeline, C şıkkı doğru parçası modeline örnek. A. Evet. Evet. Hemen. Evet. E, aşağıdaki çizgi modellerinin adlarını işaretleyiniz diyor. Adlarını işaretleyiniz diyor. Şunu alalım şöyle. Evet. Şimdi bakıyoruz. İki tarafından uzatıldığı için biz buna ne diyoruz? Doğru diyoruz.
Oklar var iki ucunda, çizgimiz uzatılabiliyor. Geliyoruz buraya. Bir başlangıç noktası var. İki ışın çıkmış. Bir açıklık oluşmuş. Ne oluşturmuş iki ışınımız arasındaki açıklığa? Açıyı oluşturmuş. Gelelim. Yine iki tane ışınımız var. Başlangıç noktamız var. İki ışın bir noktadan çıkmış ve bir açıklık oluşturmuş. Biz buna ne diyoruz? Açı diyoruz. Evet. Bir başlangıç noktası, bir düz çizgi ve bir ok var. Bir yöne doğru ilerlediğini bu ok sayesinde görüyoruz. Bir ucu sınırlı olduğu için ışın diyoruz. Evet sevgili çocuklar, dersimiz burada son buluyor. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.